Technopat'tan herkese merhabalar. Ben Ali Güngör. Bugün sizlerle birlikte yeni bir anakart incelemesiyle beraberiz. A M D'nin doksan dokuz elli X işlemcisine yeni bir BIOS güncellemesi geldi. Tam bu güncelleme ile birlikte farklı bir güç modu seçeneğimiz artık mevcut. Önceden işlemciyi incelediğimiz zaman olmayan bazı özellikler ve de yazılım güncelleme ile birlikte hem anakart incelemesi hem de taze tarihli bir performans değerlendirmesi yapacağız. Yiğit nasıl çeşitlendiririz diye düşünürken testlerde yüz yetmiş watt ve yüz beş wattlık testler yaparak çeşitlendirmeyi başardı. Bugün ben de dışarıda bir bilişim zirvesindeydim. Oradan kravatlı olarak geldim. Dedim ki neden olmasın, bir videoyu da böyle sunayım. Yorumlarda yakışmış ya da yakışmamış diye bekliyorum. Ne düşündüğünüzü söyleyebilirsiniz. ASRock ülkemizde arkadaşlar ve anakartlarını aslında bir süre önce yolladılar. Fakat yoğunluktan daha yeni test etme imkanı bulduk. Bu da dediğim gibi güncellemeleri almamızı sağladı. Phantom Gaming X sekiz yüz yetmiş E Nova Wi-Fi modeli piyasada şu an hem üst seviye yongalı yeni A M D işlemciler için bir anakart hem de fiyat olarak cidden rekabetçi bir model. Sizin de ilginizi çekeceğini düşünüyorum. Yıllardır pek yapmadığımız bir şey bir ASRock anakart incelemesi olacak. Özellikle de Taichi gibi üst seviye modelleri merak ediyordum. Şu an Phantom Gaming ile birlikte başladık. Diğer modellere de ufak ufak bakacağız aralıklarla. Öncelikli olarak bunun A M D A M beş soketli işlemciler için bir platform, bir anakart olduğunu belirtelim. Burada soket yapısını ve yanda ASRock Phantom Gaming X sekiz yüz yetmiş E Nova Wi-Fi yazısını, yanda RAM yuvalarını görebiliyorsunuz. dört bellek yuvası, hata ledi, altında açma ve reset tuşları var. Masanın üzerinde uzay montaj çalıştırır ya da hız aşırtma yaparsanız bunlardan faydalanabiliyorsunuz. Normal klasik yirmi dört pin güç bağlantısının altında kasa önüne bağlamak için U S B üç nokta iki bağlantısını, onun yanında U S B üç sıfır yatay bağlantısını ve SATA portlarını görebiliyoruz. dört tane SATA portu var. M iki yuvalarına geldiğimizde bu M iki yuvalarının vidalarını açıp şu şekilde açtığımızda yine kolay montaj için burada S S D'leri vidalamadan takabileceğimiz bir yapı yapmışlar. Kolay montajı da burada görebilirsiniz. Aşağıdaki soğutma bloğunun tasarımı ve rengi gayet güzel. Burada özellikle bir tane parça var. Yan tarafta bir tane parça var. S S D yuvaları bunların altında. Yonga da bunun altında yer alıyor. Eskiden yonga seti derdik. İki yonga vardı ama biliyorsunuz artık anakartlarda tek yonga var. P C Express hat kontrolleri işlemcinin ve buradaki yonganın kontrolünde oluyor. U S B portları ve bütün diğer bağlantılar anakart üzerindeki portları ile birlikte genişletiliyor. A M D'nin özellikle X sekiz yüz yetmiş E anakartta sunduğu şey daha fazla hat sayısı ve özellikle de prosumer dediğimiz profesyonel iş yapacak ya da oyun oynamanın yanı sıra çok fazla U S B aygıtı, harici aygıt bağlayacak olan kullanıcıların tercih edeceği bir anakart modeli oluyor. Buradaki soğutucuyu da çıkarttığım zaman altında yer alan üç tane yine M iki yuvasını ve bunların da kolay montaj için şu şekil çevirmeli bir yapısı olduğunu görebilirsiniz.
Üstteki Easy Release'in yanında P C Express beş portunu görüyorsunuz. Bunu metal ile desteklendirip güçlendirmişler. Burada da Easy Release şu şekilde çekildiğinde ekran kartını kolay çıkartmak için elinizi araya sokmadan işlem yapmanıza imkan sağlıyor. Yine şu yukarıda bir tane daha M iki S S D yuvamız da bulunuyor. Tabii ki esas önemli olay işlemcinin çevresindeki güç bileşenleri. Burada yirmi artı iki artı bir S P S güç beslemesi var. İşlemci çevresindeki güç beslemelerini ve burada işlemciye güç veren ana bağlantıları da görebilirsiniz. Arka tarafında özellikle de baktığımız zaman anakartın kasaya montajı sırasında vidalardan zarar görmemesi için böyle de bir kalkan konulmuş. Bu da montaj esnasındaki amatörlükler ya da sakarlıklara karşı anakartın arkasını ekstra koruyor. Keza burada yine arka braketinde sabit olduğunu görebilirsiniz. Arka taraftaki portlara baktığımız zaman normalde alıştığımız Wi-Fi antenlerinin aşağıda olmasıdır ama ASRock'ta yukarıda. Bu da kabloları yukarı doğru çekerken daha büyük bir avantaj sağlıyor. Burada Wi-Fi yedi var. Wi-Fi yedi olan anakartlarda zaten en son Bluetooth beş nokta dört sürümünde görebiliyorsunuz. Clear C M O S ve BIOS reset tuşları da hemen en yukarıda yer alıyor burada. Altında H D M I çıkışı var. İşlemci içerisindeki grafik yongasından çıkış almak için. Lightning Gaming yazısının olduğu Ultra U S B Power olduğu portlarda da burada ekstra maviyle boyanmış sarı ve mavi portları görebiliyorsunuz. Altında Super Speed on, normal U S B iki sıfır, U S B dört, U S B dört ve Super Speed on ve Super Speed beş yani on gigabit ve beş gigabit portları görebiliyorsunuz. U S B üç nokta iki Gen iki gibi isimlendirmeler yerine beş gigabit, on gigabit, yirmi gigabit gibi isimlendirmeler daha temiz oluyor. beş gigabit bir tane Ethernet portu var. Optik ses çıkışı ve üç buçuk milimetre ses çıkışlarıyla gayet tatmin edici bağlantı seçeneklerine sahip bir anakart olduğunu söyleyebiliriz. Zaten üst seviye bir işlemci kullanacağınız üst seviye yonga seti ve bununla birlikte gelen üst seviye bağlantılar. Şu arka taraftaki U S B dört portları aslında Thunderbolt üç teknolojisini içinde barındırıyor. Intel bu teknolojiyi eskiden sadece Mac'lere, Apple'a açarken zaman içerisinde Thunderbolt teknolojisini P C'de daha da yaygınlaştırdı ve rakibi A M D'nin de kullanımına U S B standartları için açık hale getirerek U S B dört adı altında sunmuş oldu. Bir taraftan Thunderbolt'u geliştiriyorlar ama bir taraftan da bu evrensel uyumluluk ve işbirlikleri önemli bir hal aldı diyebiliriz. Anakart alırken bakacağınız esas şeyler dediğimiz gibi bunun E M beş güncel soket olması, dokuz bin serisi işlemcileri takabiliyorsunuz. Daha eski işlemcileri de takabilirsiniz. sekiz bin ve yedi bin olarak da işaretlenmiş ama bunu alanlar dokuz binden önceki nesilleri yedi bin dokuz yüz belki alıp takabilirler. Ama onun dışındakileri çok takacaklarını zannetmiyorum. A T X form faktöründe kasa bakarken A T X anakart almasına dikkat etmeniz lazım. İşlemci güç beslemesi yüz on amper. Üst seviye işlemcileri takabilirsiniz. Maksimum gücü verebiliyor.
Gayet güzel. Heatsink bloğu büyük olduğu için anakartın işlemci çevre güç bileşenlerini soğutmasında da hiçbir sıkıntı yok. Çok güzel bir şekilde soğutabiliyor. Temel ihtiyaçlarımızın hepsini karşılıyor. RAM yuvalarında özellikle sekiz bin iki yüz üstü M T saniyeleri destekliyor. iki yüz elli altı gigabayt maksimum bellek desteği var. dört tane bellek takabilirsiniz. Bunlar DIMM bellekler ve D D R beş bellekler. P C I Express slotlarında dediğimiz gibi tam boyda bir beş sıfır portu var. Şu aşağıdaki iki tane olan portumuzda P C I Express üç sıfır portları. Bir tanesi X on altı uzunlukta, bir tanesi X bir uzunlukta. Bunlar genişleme kartlarını takmak için. Şurada gördüğünüz M iki yuvasının Blazing M iki olarak adlandırılması Gen beş olduğunu gösteriyor. Aşağıdaki üç tane P C I Express Gen dört X dört portları ve bir tane de P C I Express Gen üç X iki M iki portu var. Bu artık ekstra depolama için hat sayısı düştüğü için maksimum hıza ulaşamayabilirsiniz. Yani yavaş eski M iki S S D, güncel M iki S S D'ler ve en hızlı M iki S S D şeklinde bir kurulum yapabilirsiniz. Bazı daha da pahalı anakartlarda buradaki Gen beş ve Gen dört sayısı ekstra kontrolcüler artabiliyor. Yine anakarttaki ses ve Ethernet kodekleri ve çipleri önemli. Burada Realtek R T L seksen bir yirmi altı beş gigabitlik bir Ethernet yongası kullanılıyor. yedi nokta bir kanal ses veren yongada Realtek'in A L C kırk seksen iki ses yongası. Şurada anakarttan ayrılmış olarak burada bunun özellikle parazitini azalttıklarını görebiliriz. Ancak ses yan bileşen sayısı çok fazla değil. Bunun iki katı olan fiyatta satılan anakartlarda buradaki ses kapasitörlerinin sayısı artıyor. Test sistemimizde biz A M D Ryzen dokuz doksan dokuz elli X işlemci, G-Skill Trident Z R G B otuz iki gigabayt altı bin sekiz yüz megahertz D D R beş bellekler, Nvidia GeForce R T X dört bin yetmiş Super Founders Edition, Corsair M P yedi yüz Pro bir terabayt P C Express Gen beş M iki S S D, Deepcool'un D T yedi yüz yirmi üç yüz altmış milimetre All-in-One soğutucusunu bu sistemde kullandık. bin üç yüz wattlık da bir güç kaynağı taktık, her şey garanti olsun diye. Özellikle soğutucu için Deepcool'a teşekkür ederiz. Bu ASRock incelemesinde onların bu soğutucu sayesinde yüksek wattlarda da düşük sıcaklıklarda soğutulabildiğini görmüş olduk. Kurulumu, montajı, soğutucunun kalitesi de son derece güzel. Bu testte kullandığımızda özellikle belirtmek istedim. Testlerde varsayılan ayarlar ve P B O ayarında iki T D P değeri olmak üzere farklı ayarlar yapıldı. Bu ayarları özellikle makale kısmına not olarak görebilirsiniz. Cinebench iki bin yirmi dört tek çekirdekte yüz yetmiş watt modunda ve yüz beş watt modunda yaptığımız testleri sıralı olarak söyleyeceğim. İkisinde de yüz otuz altı puan. İkisinde de sıcaklık elli dokuza elli sekiz derece ve güç tüketimi altmış yedi watt'a altmış altı watt. Yani Cinebench'in tek çekirdek testinde yüz yetmiş watt modunda mısınız, yüz beş watt modunda mısınız herhangi bir önemi olmuyor. Ama çoklu çekirdekte iki bin yüz otuz beş puandan bin dokuz yüz otuz bir puana düşüyorsunuz. Sıcaklık yetmiş iki dereceden elli beş dereceye düşüyor. Güç tüketimi de yüz doksan dokuz watt'tan yüz kırk bir watt'a düşüyor.
Blender Cycles'da iki yüz elli beşten iki yüz yirmi üçe, yüz seksen dörtten yüz altmış üçe, yüz yirmi dokuzdan yüz on bire düşüyor ama sıcaklıkta altmış dokuzdan elli beşe düşerken güç tüketimi yüz seksen watt'tan yüz otuz watt'a iniyor. AIDA altmış dördün yirmi dakikalık stres testinde sıcaklık bir tarafta seksen bir derece, güç tüketimi yüz seksen bir watt olurken diğer tarafta altmış beş derece ve yüz kırk bir watt oluyor. Anlayacağınız ortalama kırk elli wattlık bir fark oluyor. Performans sonuçlarında yüzde on civarında bir düşüş olurken güç tüketiminde bundan çok daha yüksek bir düşüş sağlanmış oluyor. Yani iki yüz watt yerine yüz elli watt dediğimizde güç tüketiminde yüzde yirmi beşlik bir düşüş sağlamış oluyoruz. yüzde on performansa yüzde yirmi beş güç tasarrufu gibi çok kaba bir değeri kafada düşünebilirsiniz. Aslında yüz yetmiş watt'a yüz beş watt böyle bir oranda değil ama testlerde pratikte elde ettiğimiz oran genelde benim gözüme bu şekilde geldi. Size özetini böyle verebilirim. Yani A M D'nin yeni bir BIOS sürümü ve yeni ayarı sayesinde doksan dokuz elli X'i daha da güç tasarruflu bir şekilde kullanmanız mümkün. İşlemcinin stabilitesi ve performansı yüz beş watt modunda çok iyi etkileniyor. Peki oyunlarda durum nasıl? Cyberpunk iki bin yetmiş yedi bin seksen p D L S S Auto ortalama yüz on bir F P S, ortalama yüz on iki F P S. Sıcaklık ama altmış beşten altmış bire, güç tüketimi yüz kırk yedi watt'tan yüz kırk watt'a düşüyor. Demek ki bir F P S fark ama yedi watt arada bir güç tasarrufu oynuyor. D L S S üç açtığımız zaman yine durum çok fazla değişmiyor. yüz otuz sekiz watt'a yüz otuz dört watt, altmış üçe altmış bir derece ve ortalamada yüz yetmiş bire yüz yetmiş üç F P S alıyoruz. Maksimum F P S bile yüz doksan dört yüz doksan beş hemen hemen ayrı seyrediyor. Marvel Spider-Man bin seksen p Very High, R T High ayarlarda ortalama F P S'miz yüz kırk beşten yüz kırk ikiye iniyor. yüz elli watt'tan yüz kırk watt'a düşüyoruz. altmış bir dereceden de elli yedi dereceye iniyoruz. D L S S üç açtığımız zaman iki yüz kırk beş iki yüz kırk yedi F P S artıyor. Maksimumda biraz düşüyor. üç yüz kırk dokuz yerine üç yüz kırk üç. yüzde birde pek etkilenmiyor. yüzde birlik değerler de hemen hemen aynı. doksan, doksan bir, elli bir, elli altı. Yani şöyle bir şey diyebiliriz. Burada binde bir ve yüzde bir F P S değerlerinde artış bile görüyoruz aslında wattı düşürdüğümüz zaman. Demek ki daha stabil ve daha iyi çalıştığı birkaç tane ayar var bunun. yüz kırk dört yerine yüz otuz sekiz watt, elli dokuz yerine elli yedi derece oluyor. Red Dead Redemption ikinin bin seksen p Ultra'sında da minimum elli yedi, ortalama yüz otuz sekiz, maksimum yüz yetmiş altı yerine minimum elli sekiz, ortalama yüz otuz sekiz, maksimum yüz seksen F P S alıyoruz. Yine güç tüketimi ve sıcaklık neredeyse değişmiyor. elli beş yüz on yedi, elli altı yüz on sekiz oluyor. Sonuç itibariyle şunu görüyoruz. A M D'nin özellikle bu işlemci güç modu Yük altında workstation çalışma gibi prensiplerde iş için kullanırken çok daha fazla watt tasarrufu sağlıyor ama performansta küçük bir düşüş sağlıyor. Oyunlarda ise işlemci kullanılması gerektiği kadar kullanılıyor. İşlemcinin kullanımını oyunlarda çok aşağıya düşürüp de oyunlarda büyük F P S kaybına sebep olmuyor. O yüzden bir oyunda F P S kaybeder miyim diye endişeniz varsa, hatta e-spor oyunlarında bile buna rağmen yüz beş watt modunu isterseniz kullanabilirsiniz. A M D'nin çıkış sonrasındaki BIOS güncellemeleri ve Windows güncellemeleri de artık hızlı bir şekilde yerli yerine oturmuş durumda. Hala daha artışlar olabilir incelemenin üzerine ama ortaya çıkan manzara stabil ve güzel çalışan bir platform. Bu yeni X sekiz yüz yetmiş E anakartların fiyatları altı yüz yetmiş E'lerden bu yana değişmedi arkadaşlar. Hemen hemen aynı fiyatlara satılıyor. ASRock ve pek çok farklı marka bu anakartları özellikle satarken fiyatlarında öyle büyük bir artışa falan gitmedi. Eski anakartlarda da özellikle güncelleme ile yeni işlemcileri pek çok farklı platformda, A M beş platformunda zaten destekliyorlar. Ancak özellikle bu tür anakartların üst versiyonlarında P C I Express Gen beş yuvalarının sayısının daha fazla olduğunu, U S B dört bağlantılarının daha zengin olduğunu görebiliyoruz. O yüzden kurgu ya da iş bazlı sistemlerde kullanacak olduğunuzda ama anakartın maliyetini de kontrol etmek istediğinizde bu noktada bu anakart modelinde şuradaki Gen dört ve buradaki Gen üç yuvalarıyla tek bir Gen beş S S D yuvasıyla işinizi görüyorsa çok güzel bir sistem toplayabilirsiniz. Arka taraftaki U S B portlarının bolluğu da yine işinize gelecektir. Zaten oyuncuysanız dediğim gibi oyuncular için fazlasıyla iyi bir anakart ve sistem. Bunun temel eksisi uygulamaları derli toplu tek bir yazılım paketi içerisinde değil de ayrı ayrı kuruyor olmanız. ASRock'ın yazılım alanında kendisini birkaç yerde bence geliştirmesi lazım. Polychrome R G B yazılımını kendisine özgü ışıklandırmayı kontrol etmek için ayrıca kurmanız gerekiyor. V R M ve M iki bloklarında yer alan ışıklandırmayı anakartı ön plana çıkartmak ve güzel aydınlatmak istediğinizde kasa içerisinde bu yazılım ile birlikte kontrol ediyorsunuz. Ama aydınlatma yazılımının ayrı olması, diğer yazılımların ayrı olması dediğim gibi farklı anakart üreticilerinin daha hepsi bir arada yazılımlarına göre baktığımız zaman durumu daha parça parça hale getiriyor. Diğer tarafta Phantom Gaming'in bu anakartının testleri boyunca son derece stabil bir performans elde ettiğimizi, anakartın mevcut BIOS'unun özellikle de düşük ya da yüksek güç modlarında bütün testlerde stabil performans verdiğini söyleyebiliriz. Tabii ki doksan dokuz elli X gibi bir işlemci alıyorsanız yine de yüksek wattlara stabil çıkabilmesi için bu Deepcool'un testte kullandığımız üç yüz altmış milimetre L T yedi yüz yirmi soğutucusu gibi bir soğutucu kullanmanızı kesinlikle tavsiye ederim. İnsanlar seksen doksan derecelerden bahsederken siz elli, altmış, yetmiş derecelerde rahatlıkla sistemi kullanabilir hale geliyorsunuz.
Gelecek incelemede neye bakalım? Özellikle yorumlarda söylerseniz daha detaylı bir şekilde bakabiliriz. Bazı izleyicilerimiz özellikle de bu anakartların modellerinin performans değiştirip değiştirmediğini merak ediyor. Özellikle de genelde yazılım güncellemeleri ve BIOS güncellemeleri evet durumu etkileyebiliyor ama aynı anda karşılaştırmadığınız zaman yüzde yüz göremiyorsunuz. Onu da ek olarak söyleyeyim. Önceki incelemelerde yani karşılaştıracak olursanız temelde göreceğiniz fark ne yazık ki biraz güncelleme farkları olacaktır. Bireysel deneyimi soruyorsanız hayır, normal kullanıcının her an fark edeceği üst seviye anakart ile aynı yongayı kullanan orta seviye anakart arasında çok ciddi bir F P S farkı olmuyor. Fakat anakartın bağlantısı, portu, BIOS sürümü, yazılım desteği gibi ek konularda farklar olabiliyor. Sonuç itibariyle bir incelemenin daha sonuna gelirken artık yorumlarda ve gelecek incelemelerde görüşeceğiz. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.